Değerli izleyicilerimiz, Sarışağı Mahallesi'ndeyik. Aptallar Mahallesi'ndeyik. Kamanımızın meşhuru Kaman cevizi, ikincisi de Kaman'ın Aptalı. Aşiretin mahallesindeyik burada. Pek de kimse kalmamış. Neşet Ertaş'ın heykeli de yok ayrıca. O da tamire gitti sanırım. Değerli izleyicilerimiz, İstanbul'dan Kırşehirli bir hemşerimiz bizimle irtibata geçti. Kırşehirliler dedi, yazın dedi. Aşiretimiz dedi, yazın dedi, düğün çalıyor dedi. Kışın ne yapıyor? Sahip çıkıyorlar mı dedi. Ben de işte iyi kötü dedim. Çıkan oluyor olmuyor işte. Ortama gidiyorlar, bir şeye gidiyorlar. Çarkı döndürmeye çalışıyorlar dedim. Ya nasıl bir yardım yapabiliriz? Hediye çeki gönderdi bize. Buradan aşiretten Allah razı olsun. Allah daha çok versin buradan abimize. İstanbul'dan gönderdi. Burada dolaştırmaya çalışacağız nasip olursa. Burada da kimse yok. Tabii bu yurt dışından da gönderen arkadaşlarımız var. Abilerimiz var sağ olsun. Bize maddi yardım, peşküşe yardım etmek istiyorum diye. Buradan Allah razı olsun. Varlığınız her zaman daim etsin. Buradan 7'den 70'e herkese ulaşmaya çalışıyor. Değerli izleyicilerim, burada da Ahbap emmim var. Şöyle bir Ahbap emmimle konuşuyoruz. Merhaba kardeşim. Ahbap emmi gel şöyle ki konuşak ya. Selamun aleyküm.
Vay aleyküm selam. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Eyvallah, nasılsın, iyisin inşallah.
Allah'a çok şükür olsun, emrine bin şükür olsun, idare ediyor.
Aman iyi oğlum.
Eyvallah kardeşim.
Aşirette kimse kalmamış. Bura normalde çoluk çocuk olurdu.
Aşiret aha işte görüyorsunuz bomboş. Ne çocuk sesi var, ne insan sesi var. Herkes İzmir'de bir yol tutturmuş gidiyor. Bura beslemiyor. 2 ay düğün çalıyorlar zavallılar. 2 ay ne olacak? 12 ay besler mi?
Doğru söylüyorum, beslemiyor.
Beslemiyor, he, beslemiyor. Çoluğu çocuğu hep pelliye perişan İzmir'de iş arıyorlar, işe gidiyorlar. İşte karınlarını doyuruyorlar kardeş.
Doyurmaya çalışıyorlar diye.
Aynen öyle. Eyvallah kardeşim.
Dayı burada şey de yok. Hani yağmurumuz da olmadı, düzgünümüz de pek. Daha kurban olduğum.
Allah bilir onu, kurban olduğum Allah'ım hayırlısını versin. Ne yağmurumuz var, ne karımız var.
Amin.
Allah sonumuza hayır getirsin, ne bilmiyorum artık ne olacak bu düzen böyle. Herhalde inşallah Allah büyüktür herhalde.
Ya inşallah düzelir ya buralar.
Düzelecek ya. Düzelir inşallah, düzelir kardeş, düzelir.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Buradan İstanbul'dan bir abimiz var sağ olsun.
Hı.
Şirket sahibi. Dedik işte aşiret dedi yazın düğün çalıyor. Kışın dedi ne yapıyor bunlar diye.
Eyvallah.
Hiç destek çıkanı falan var mı dedi.
Hı hı. Eyvallah.
Şöyle oluyor mu abi yani destek çıkanınız neyiniz de böyle halınızı hatırınızı soran, dirliğiniz nasıl diyen oluyor mu?
Vallahi hiç de soran yok. <laughs>
Allah razı olsun. Oradaki abim dedik ya biraz hediye çeki gönderin de dedi.
He.
Biraz da sebeplensinler dedi.
Çok
Allah razı olsun. Buradan da işte sağdan soldan isim aldık.
çok güzel.
Dağıtmaya çalışacak.
Çok güzel düşünmüş. İyi yardım eden kişilere her zaman saygı duymak gerekir.
Allah razı olsun.
He, Allah razı olsun.
Yani unutmamamız gereken bir şey var. Bizim kamanı tanıtan bir kaman cevizimiz var.
Eyvallah.
Şimdi kamanın aptalları var.
Hı hı.
Bir de şu an kamanın besmeci çıktı yeniye nasip olursa.
Eyvallah.
Besmeci'de daha yeni yeni başladık.
Hı hı.
Yani gittiğiniz yerde nerelisiniz diye sorduğunda kamanlıyık diyor yani.
Kaman işte tabii.
Veya işte diyor ki işte biz bile gittiğimizde kamanı deyince saz çalıyor mu? Neşet Ertaş'ı dinleyin mi diyorlar.
Eyvallah. <laughs> Aynen, aynen öyle ya.
Herkes bilirler onu.
Eyvallah.
Yani burada Allah yokluğumuzu daim etsin inşallah.
Eyvallah. Allah sonumuza hayır getirsin.
Eyvallah.
Eyvallah.
Var mı benden bir İslam bir emrin bir ricam?
Hayır, Hepiniz var olun, sağ olun. Yani Kaman TV'ye de çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Personellerine de teşekkür ederim. Allah yardımcımız olsun.
Allah razı olsun.
Başka ne diyelim abim ya?
Amin. Ecmain cümlemize inşallah.
Sonumuzu hayır getirsin. Başka diyeceğim bir şey yok.
Eyvallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Eyvallah.
Eyvallah.
Değerli izleyicilerimiz aşiretteyiz burada. Geziyor. Burada da Ümit abim, Mudemim var. Burada Özkan abim var. Böyle bizi gördüler de çarşılar. Olmadı bura olmadı bomboş geliyor. Burada aşiretimizi unutmayak diyorum ben. Yazın düğünü çaldırıp da kışında ya bana ne demeyek. Bir de bizim kamanımızı temsili. Kamanımızın aşireti var değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalın, dostça kalın, aşkına kalın efendim.